Ben Narden Bingöl Kurtarıcıoğluları yepyeni bir haftaya merhaba dedik sizlerle birlikte. Ve bugün konuğum var yine stüdyomda. Müzisyen ve aranjör İnanç Eyüboğlu.
Pardon.
Sanırım 4-5 sene önce birlikte bir program yapmıştık.
Evet.
O zaman çok umutsuzdun sen ülkemizin içinde bulunduğu durumdan, müzisyenlerin geleceğinden. Şimdi çok olumlu gördüm ben seni.
Aslında o zamanın şartlarıyla bu zamanın şartları tamamen daha beter yani. Bak sana söyleyeyim. Madem da yarama bastın, şimdi açacaksın beni.
<laughs> O zaman
<laughs>
evet.
Ama umut olmadıkça hiçbir zaman hiçbir şey başarılmaz. Yani biz çok büyük imkansızlıklardan bir yerlere getirdik stüdyolarımızı. Hala da ülkemizin sanatçıları yurt dışında albüm yaparken bizim de bir sürü tanıdığımız, bir sürü imkanımız var yurt dışında birçok yerde. Ama bunu ben yapmadım. Burada çabalıyoruz. Tabiri caizse cırmalıyoruz bazen. Ama elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Yapmaya da devam edecek.
Ki senin o potansiyelin de vardı. Çok da rahat. Yani Türkiye'de
Oo, var da. Ama biraz benim kafam farklı. Fazla ben kendi ülkemi düşünürüm her şeyden önce.
evet.
Ha çoğu insan bana hadi ya der. Olabilir desinler. Ya ben bu ülkeye hizmet etmeye naçizane devam edeceğim. Kendi yolumda. Ufak da olsa, büyük de olsa ben kendi iç huzurumu yaşadıktan sonra başka hiçbir şey beni ilgilendirmez.
Zaten böyle insanlar kolay yetişmiyor. Hani senin gibi herkes gitse bu ülkeden o zaman hiçbir şey yapamayız.
Estağfurullah.
Daha kötüye gideriz.
Zaten çoğunluğu gitti ve daha da gitmeye devam eder. Yani ben bunu gözlemliyorum ve acı çekerim. Günden güne eridik yani. Ve ben görüyorum mesela X yerde biri çalışır. Ne çalışma izni var, ne sigortası var, ne oturma izni var. Tabii ki sen ve ben işsiz kalırım ve göç ederim yani. Sen benim peşimden koşan 300-500 işi bu adamları da kontrol edeceksin. Yani bunu yapacağım. Ha, bu acı verici, bu düzelmesi lazım. Buradan yetkilileri uyarırım. Bunlara dikkat etsinler lütfen, ricamdır.
Evet. Yani bu yaşadığın sıkıntılar, sorunlar seni birazcık soğuttu mu müzisyenlikten?
Tabii insanı her meslekten soğutur bunlar. Haksız yere bir şeylere maruz kalmak seni soğudur.
Tabii.
Yani makinist olsan da soğudur, sanatçı olsan da soğudur, terzi olsan da soğudur.
Her sektörde.
Bilmem nerede çalışsan da soğudur yani. Ama ben direndim bu kadar senedir. Baktığımda aynaya bazen dedim kendime iyi direndin ya. Durum bu. Yani Kıbrıs halkı kaçıyor, müzisyenler gidiyor, hemen hemen kimse kalmıyor. Ben de böyle dımdızlak bir gün kalacağım ortada. Zaten ararım artık telefondan mı olsa da birini bulamam.
Herkes uzaklaştı.
Bıraktım abi, gittim abi. Neredesin ya? Bilmem neredeyim. Ve o gelişimi görürüm. Kötü gelişimi. Mesela neydik? Kimler kimler vardı aramızda, ne çocuklar geldi aramıza ve neler yaptık ve nerelere getirdik kendilerini. Veyahut kendileri geldi. Ve şimdi nerededirler? Ya bunun sebebi de kontrolsüz iş gücü, ucuz iş gücü.
Evet.
Adam alır, ne sigorta var, gene tekrar ediyorum üstüne basayım. Ne sigortası var, ne çalışma izni var. Adam gider çalar bir yerlerde 3 kuruşa 5 kuruşa. Sen ben işsiz kalırım. Hem benden vergi alacaksın, hem beni işsiz bırakacaksın. Hem beni mahkemeye de vereceksin. Ben her şeyimi ödeyeceğim, cezamı da ödeyeceğim, polis de beni yazacak. X, Y, Z her şeyi yapacağım. Beni işsiz bırakacak. Yani bu bayağı bir problem. Bunun düzelmesi lazım bir an önce. Günden güne eridik yani.
Evet. Mesleğin imajı içinde hiç hoş bir şey değil sonuçta.
Abi bu hastalıklı bir durum.
Evet.
Bu hastalıklı bir durum.
Hı hı.
Yalnızca yönetimler olması gerekeni yapsalar birçok sorunun olmaz, yaşanmaz.
Evet.
Bu kadar basit yani. Olması gereken örnek ülkeler var.
Hı hı.
Oraya bakıp bunları yapın, sorunlar ortadan kalksın kısmen de olsa. Ya bu çok ütopik bir şey değil yani. Nereden nereye geldik? Şimdi darmadağın bir şey.
Evet.
Dört ucunu koyuverdik gidiyoruz.
Umarım düzelir.
Sanatta öyle, bilimde öyle, bir ticaret hanedir de gider.
Müzisyenler destek mi birbirine?
Eskisi gibi değil yani. Yani biz bir yere çıkardık. Nasıl arabaları dizen, öyle gruplar diziliydi. Konserlerde nöbet beklerdi insanlar sahneye çıksın diye. Şimdi kimsenin kimseye saygısı maalesef kalmadı. Kimse kimseyi saymaz. İnanç kim, Ahmet kim, Mehmet kim bu oldu.
Küçük toplumların handikapı diyebiliriz.
Artı fazla dikta yönetimlerinden artık insanlar birazcık dengeyi kaybeder.
Bencilleşiyor mu insanlar?
Hep beraber sanırım bencilleşiyoruz. Onun için kimsenin kimseye fazla desteği kalmadı. Topluma yeniden umut verecek, yeniden onları ateşleyecek, toplum olma bilincine eriştirecek tekrar bir heyecan lazımdır. İnşallah bu yeni dönemde eşimizi, dostumuzu nasıl şu işten attılar geçmişte, şimdi atmazlar. Şimdi güzel bir raya oturur her şey, güzel bir şekilde umarım gider. Biz de biraz ferahlarık, rahat ederik. Umarım biraz yüzümüz güler, psikolojimiz biraz düzelir. Yani arzum budur.
İhtiyacımız var bu psikolojiyi düzeltmeye.
Arzum budur yani, isteğim budur. Çünkü ben bu memleketi terk etmedim, dayandım, direndim yıllarca. Kimsenin umurunda olmayabilir, benim umurumdadır. Ve bir an önce şartların en azından asgari düzeyde düzelmesini isterim her alanda.
Her alanda düzgünleşip bir yerlere gelmemizi isterim yani. Ufak bir kımıldanma da bana heyecan verecektir.
Hı hı.
Ben umutlu bir adamım her şeyden. Umut taşırım yani. Bizim görevimiz sanatçıların da topluma umut vermektir aslında. Bu kadar ağladıktan sonra bir toparlayalım bari.
Şimdi pop albümünden bahsedemeyiz. O albümden çok fazla soru soramam ben sana.
Yok, sorabilin bitti yani albüm.
Bitti de şimdi <laughs> kaç tane şarkı var orada?
Belki ateşlen de ben de gider okurum bir iki tane. 12 tane şarkı var.
12 orada var. Protez albümünde kaç tane var?
Onun da ne de orada var.
Yani çok güzel. Bu, üretmek çok kolay bir şey değil.
Bir şair abimiz var, bizi ziyaret eder arada bir, sağ olsun, var olsun. Hepinizin tanıdığı bir şair abimiz. Bana dedi ya var bu şarkıları yapan, öleceksin gideceksin bir şey olacak. Bir kopyasını ver bize de bulunsun bizde. Yani başkalarına yapan kendi yaptıklarını da bize kopyala be kardeş. Bir CD'ye kopyala.
Sanatçı arkasında bir şey bırakır ya.
Giderken gelirken yolda basacaklar senin bir şey olacak Allah korusun dedi. Kimse bilmeyecek senin ne yaptığını. Adamın zekasına bak. Bravo dedim adama, ben de kopyalamaya başladım.
<laughs> Allah gecinden versin.
Belli olmaz. Hayat, hayat.
Doğrudur, sanatçılar arkasında bir şey bırakır ya. Zaten sanatçı olmak böyle bir şey herhalde.
Ya hep söylerim çocukluğumdan beri, yani kendimi bildiğimden beri söylerim yani. Ben de birinden duyduydum bunu, bir büyük abimden beraber çalışırdık. Ben daha böyle ortaokula giderdim. Ortaokulda masada uyurdum. Müzik öğretmenimden gece çalardım. O dediydi galiba bana. Bir basamak olman yeterlidir dediydi. Fazla bir şey o yapamasan bile. Küçük bir basamak, bir eşik. O bile olsam biraz fazla duygusal oldu ama o bile olsa bana yeterlidir yani. Sorunum yok.
Duygusaldan çok çok mütevazı oldu.
Estağfurullah.
Çünkü birçok albüm senin elinden geçti sonuçta. Kolay değil sabahlara kadar ve gayet profesyonel bir stüdyon olduğunu biliyoruz.
Evet.
Maddi manevi insanı zorlayan bir şey.
Anlatsam mı acaba? Of. Çok, çok büyük paralar.
Evet.
Çok büyük paralar. Yani siz de burada rejiniz var ve yani en küçük aletin ne kadar olabileceğini burada görebiliyorsunuz. Bilebiliyorsunuz mesela.
Geri dönüşü sıkıntı yaratıyor mu?
Geri dönüşü yok. Hep gider, çoluğuna bakaman, çocuğuna bakaman, eşine bakaman, dostuna bakaman, hep gider. Bu hastalık. Hep kendinden gider. Mesela keşke bir iki tane albüm yaptığım adam olsa da ben olmasam da anlatsınlar. Tarafsız söylesinler. Ne kadar verdim onlara ben emeğimi, onlar bana ne kadar verdi emeklerini sağ olsunlar. Aydınmam yani. Şu anda memleketin şartları bu.
Hı hı.
Ya mecburuk bunu yapalım.
Kabul etmemiz lazım ülke şartlarını.
Yani hatta ben bazı kişilerden de tartıştım da. Ya o dedi ben senin gibi dedim abi bedava da eylemeyeyim. Ya daha ne yapayım dedim, çocuğun canını alayım beni.
Adam albüm ister yapsın, yeteneği var. Yolladayım adama gitsin yani. Güvendiğim de bir adam. Ne yapabilirim adama?
<laughs> Sevaptır.
Sevaptır. Yok ya yani ben müziğe duyduğum aşktan yaparım bunu.
Evet.
Tabii ki sevaptır yani o da ayrı.
Peki
Elhamdülillah Müslümanık yani o ayrı konuda.
işte bu meslek, yani sizin mesleğinizin bu büyüsü, mesleğinize duyduğunuz sevgi, bazen dediğin gibi hani hiç karşılık beklemeden sırf bir üretim, üretim, üretim ama karşılığı yok.
Evet.
Bu da sizin mesleğinize duyduğunuz sevgiden ve saygıdan.
Şimdi bir kişi söylesin bana. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşarık. Desin ki bana ben bir iş yaparım ama karşılığını almadan yaparım veyahut şu kadarcık alırım bu kadar veririm. Bana biri desin çıksın bunu. Ben diyorum. Ben yaklaşık 27 senedir bu kadar veriyorum, bu kadar alıyorum. Allah'a şükrediyorum. Ve stüdyo işleri ise tamamen cepten yani.
Sene
Yani bilmiyorum ne olacak. Aklım karışıktır benim o konuda. <laughs> Yani bir gariplik var burada.
<laughs> bir tuhaflık var ama çözemedim.
Bir tuhaflık var. Kendi başımıza giderek dur bakalım ne olacak.
Kısa bir reklam arasının ardından tekrardan karşınızdayız ve müzisyen, aranjör, ülkemizin yetenekli insanlarından İnanç Eyüboğlu stüdyo konuğumuz. İhtiyacımız var böyle kişilere.
Estağfurullah.
Üretken.
O sizin kendi güzelliğiniz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu arada neler
Genelde bu tip insanlar kendilerini öyle görmezler aslında. Öyle de olmalıdır.
görmüyoruz, evet.
Yani alçak gönüllülüğü bıraktığınız ve ayaklarınızı yerden kestiğiniz andan itibaren sonunuz gelmiştir demektir. Bu her iş için geçerlidir.
Evet.
Onun için buna çok dikkat ederim. Çünkü hayatımın her alanında bunu yaşadım. Ayaklarımın yerden kesildiği dönemler olmuştur. Birçok televizyon programı yaptım, birçok radyo programı yaptım. Müzikle ilgiliydi hepsi. Sanat, müzik, sanatla ilgili.
Evet, onlardan bahsetmek isterim aslında.
Birçok radyo, birçok televizyonda çalıştım. Devlet televizyonunda dahil bu. Yani tabii kalıcı değil. Yani sözleşmeli gibi bir şeydi. Sunuculuğunu yaptığım bir program vardı.
Nasıl sardı mı seni bu televizyon işleri?
Bir dönem sardı beni. Yaklaşık 5 sene.
Radyoyu zaten hiç saymam çünkü radyonun büyüsü bambaşkadır.
Evet. O zaman da benim için çok farklıydı ama.
Yani
Yani 96 yeni özel radyo açılmıştı. İlk özel radyoda başladım. Yeni açıldığında başladım. Zaten ilk özel radyo, wow. İşte ilk DJ'ler, ilk sunucular, spikerler, ilk program yapımcıları bizlerdik. Orada çok heyecanlıydı. Adamız için de bir güzel bir heyecandı. Bizim için de çok güzel bir heyecandı. 5 sene gitti.
evet.
O sonra televizyona geçtim orada. Bir kısa bir dönemde o gitti bir sene kadar. Sonra Magosa'daki radyo kanalına geçtim. Sonra o Lefkoşa'ya taşındı. Ben onu bıraktım.
Öyle ben bayağı bir çalıştım yani radyo televizyona.
O yıllarda radyo çok güzeldi.
Çok değişik bir büyüsü vardı.
Radyoculuk bambaşkadır. Yani hiç televizyonda o elektrik yoktur yani.
Ya.
Radyodaki elektrik yoktur.
Şimdi ikisini yapan aradaki bariz farkı anlayabilir.
Evet.
Ben birçok arkadaşla görüşürüm radyolardan. Devlet de dahil buna. İçinde bulundukları şartlar, ortam bana anladılar. Benim zamanımda mesela çalıştığımda ben oralarda gene gönüllü gibiydi yani. Neredeyse yani çok cüzi bir miktar para alırdı sunuculuk yaptığında. Yine öyle imiş. Ya ben bunu anlayamam. Veyahut devlet kanadında bazı sıkıntılar var. İdari yönlerde çok sıkıntı olduğunu duyarım. Bunlar iyi şeyler değil. Bunların düzeltilmesi, iyileştirilmesi gerekli. Bu zamanda, ya bu yılda hiç olmazsa bazı ufak dokunuşlarla, rötuşlarla güzel, daha güzel şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Ama benim için radyo, televizyon hiçbir zaman büyüsünü yitirmez. Bu benim uğraştığım, çalıştığım, okuduğum dalla da ilgili. Audio Engineering, Music Business ve Müzik Teknoloji. Tam da üstüne oturan bir branştır bu.
Evet.
Onun için benim için ayrıdır. Özellikle radyoculuk tabii. Farklı bir şey dediğin gibi.
Kesinlikle. Bir de hepimiz nedense yani bilmem çok tuhaf bir şekilde radyodan hep televizyona bir şekilde transfer oluruz. Nedense anlamadım.
İşte bazen tutar, bazen tutar, bazen tutmaz.
<laughs> Ben de öyle oldum.
Ben buna çok şahit oldum. Radyodan mesela ben ilk geçtiğimde radyodan televizyona eski dönemlerden bahsederim aslında, tarihi söyledim. Afalladım, şaşırdım, hiç hoşuma gitmedi yani.
Çok farklıdır. Evet.
Bir türlü de televizyona alışamadıydım o dönem. Yani bir sunucu olarak yani alışamadıydım. Sonra alıştım. Sanki o iş için yaratılmış gibiydim. Ama bazen tutmaz. Yani.
Televizyona daha mı yakınsın şimdi?
Yok, yani ikisini de aynı görürüm.
İkisine de aynı ölçüde.
Aynı görürüm ama televizyon tabii ki ulaştığı kitle açısından benim için daha ayrı bir yeri var diyebilirim.
Tabii.
Tabii bunu içinde bulunanlar bilir. Bu büyüyü ne kadar anlatsak buradan dinleyicilerimize, seyircilerimize tabii biraz zor anlaşılır.
Anlayamazlar tabii. Evet.
Ama sanırım biraz da kayboldu artık radyonun büyüsü.
Kaybol.
Bizim zamanımızda sosyal medya yoktu.
O yüzden evet.
Benim zamanımda yoktu yani. Cep telefonunda yoktu. Yani benim zamanımda yoktu. Veyahut çok ender vardı. Bir iki kişi aldıydı. Üç kişi, beş kişi alıyordu cep telefonu. Ben o zamanlar radyoculuk yaptım. Daha kaset takardık. Zzz, play. Ver gitsin. Anlatabildim mi? CHR sistemi yoktu mesela. CHR şarkılar gider otomatik ayarlanmıştır. Saniyesi gelir cart diye atan, curt diye giden, konuştun konuştun konuşmadın, şimdi öyledir.
O tabii tabii.
Bitti. Bizim zamanımızda öyle değildi. Atardı kasetçiyi, jingle'cığını atardın üstüne konuşurdun.
Aynen. Aynen.
Bir dokusu vardı, bir kokusu vardı.
Ben de ilk... Evet kesinlikle.
Yapanlar da çok samimi arkadaşlarımdır.
Biraz yapaylaştı.
Çok başarılı olmuş radyo istasyonları var sahipleri. Benim hep kardeşlerimdir.
Evet. Evet.
Bir şey diyemem onlara ama çok tartıştık bunları zamanında. Yani CHR bana göre değil. Ben bunu test ettim, çalıştım CHR sisteminde.
Ben plak çalardım. CD yeni geldiydi, CD çalardık falan. Tam bir teknoloji manyağı olmama rağmen. Radyoculuğun o analog dönemini de özlerim yani. Özlerim.
Bunu zaten şimdiki nesil de pek anlayamaz. Tabii normal olarak şimdi onların da elinde bir şey yok.
Tabii.
Onlar da bu çağa doğmuşlar, ne yapsınlar?
Tabii.
Ama ben de 2000'li yılların başlarında radyodaydım.
Evet.
Bu anlattıklarını çok iyi anlarım yani.
Kısmen sanırım o dönemlerde biraz yetiştin yani. Daha o teknolojinin duygusallığı, insanlığı fazla öldürmediği, yemediği döneme yetiştiydin galiba.
Evet.
Çok güzel günlerdi onlar ya benim için de.
Kıyısından köşesinden
Zaten CHR'a geçince sistem ben zaten anladım yani, ben dedim kopuyorum artık bu işten.
bitti.
Kafa koptu zaten orada benim.
Evet. Radyoda neler yapıyorsunuz bu son zamanlarda?
Hep beraber çalarak oynarak.
<laughs> Eller havaya modundasınız.
<laughs>
<laughs> Müzisyenler olarak.
Stüdyoda hanımefendi birçok proje yapmaya çalışıyoruz.
Hı.
Sayayım birkaç tanesini arzu ederseniz.
Tabii.
Kimse kırılmasın, üzülmesin.
Evet, şimdi arada unuttuklarım olmasın diye.
Evet.
Sen de titizsin.
Cevdet Aktepe'nin albümünü stüdyomuzda bitirdik. Allah'a şükür yayınladık. Gayet güzel gidiyor, devam ediyor. Kadir Carlos'un albümü devam ediyor çalışmaları, yeni albümü. Onda zaten proje bitmez, şarkı bitmez, beste bitmez sağ olsun. Ona devam ediyoruz. Sevgili Soyhan Bilger'in albümü. Ona bir şarkı yaptık. Yurt dışına gitti. Birinci geldi, burada birinci geldi. Avrupa'yı dolaştı, dünyayı dolaştı. Neredeyse bir sürü başarı elde etti o şarkıyla. Şimdi yeni şarkılar yapıyoruz ona.
Hı.
Sevgili OG, Otu, Deni Bizivara, Gidon Ayuba, bunların albümleri devam ediyor. Edona, onun single'ı vardı, bitti. Sevgili Ali Naşid'in single'ı vardı. Onu da bitirdik. Yaklaşık bir hafta oldu, yayınladık onu da. Kamil Ketenci diye bir yeni kardeşimiz var. O da bir arkadaşımızın aracılığıyla tanıştık. O da çok kaliteli bir çocuk her şeyden önce. Kalbi çok kaliteli. Ona da bir güzellik yaptık. O da albümüne devam ediyor. Şu anda iki parçasını bitirdik.
Hı hı.
10 tane parça düşünüyoruz ona. Kamil Ketenci'nin devam ediyor. MC Nusi zaten o projenin müzik ve sanat yönetmenliğini yapar. Sevgili İlknur Yazgın, onun çalışmaları da devam ediyor. Onun albümünü de bitirme aşamasındayız. Bütün parçaları okundu, aranje edildi.
Ha.
Biz genelde yabancı şarkıları da yaparız çok. Yani burada dolu yabancı isim var çalıştığımız.
Evet.
Türkiye'de ve burada da. Türkiye içi projeleri de yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Çok değerli isimlere. Bu çağ teknoloji çağı artık. Bir düğmeyle her yere ulaşabiliyoruz.
Evet.
Onlar da sana ulaşabiliyor. Sen de onlara ulaşabiliyorsun.
Hı hı.
Zaten bu dış kaynaklı çalışmalar olmasa çorba hiç kaynamaz. Bak sana söyleyeyim. Maalesef. DJ Sega adamızın yetiştirdiği ender DJ'lerden biridir. Bir tane şarkısını bitirdik. Yurt dışında yine yayınlandı.
Hı hı.
Bir şarkısını daha bitirdik geçenlerde. Bütün yaptığımız single'larından oluşan bir MP yapabiliriz ona da. Her seferinde birini sayarım, birini saymam.
Ayıp oluyor. <laughs> Alınmasın, kimse kırılmasın.
Çocuklara ayıp oluyor. Çok önemli bir projemiz var yine. Othello Folklore Association'la çalışıyoruz. Mağusa'da bu ara. Onlara da sevgiler. Yurt dışında birçok birincilik, birçok ikincilik, üçüncülük başarı almış çok büyük bir ekiptir Mağusa'da.
Evet.
Othello Folklore Association dernek. O derneğe şu anda 13 şarkılık bir Otantik Kıbrıs Ezgileri albümü yapıyoruz. 10 tanesi yaklaşık kaydedildi parçaları.
Çok güzel.
Live alındı kayıtlar. Derneğin kendi müzisyenlerinden oluşan kadrolar. Sabahlara kadar çalıştık. Kayıtlarını aldık. Şimdi büyük bir ihtimal bu gece veya yarın gece son bir iki parçalarını da alırız. Artık mix, master ve ambalaja gireriz. İyi ki görmüşüm onu da.
Çok güzel.
Daha bir sürü var. Umarım kırmadım kimseyi. Böyle devam ediyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii zor bunların hepsini yalnız yürütmek. Dediğim gibi kimi zaman gecikiyor bazı projeler. Birilerini üzüyoruz. Çünkü benim hayalimde çok büyük bir stüdyo var. Hala daha yapamadım yani. Stüdyo A, Stüdyo B, Stüdyo C diye.
Evet.
Çünkü bu işler ancak o zaman yetiştirebiliyorsun ve verimli olabiliyorsun. Bakalım kısmet inşallah bu hayalimizi de gerçekleştirebiliriz.
İnşallah bakalım. Peki bundan sonra ne gibi hedeflerin var? Neler var kafanda? Şimdi ben de bu soruyu soruyorum, artık yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
Amacım bu memlekette yaşayabilmektir bundan sonra. Hiç bu lafları söyleyeceğim aklıma gelmezdi. Bugünleri göreceğim aklıma gelmezdi. Maalesef. Ama ilk hedefim bu ülkede nefes alabilmek artık, yaşayabilmek. Çorbamın mısmılı kaynayıp karnımın iyi doyabilmesi. Bu anlattığım problemlerden sıyrılabilmemiz. Bu. Her alanda olduğu gibi bizim müzik hayatımızın da, sanat hayatımızın da, müzik piyasasında bir şekilde düzelmesini ümit ederim. İlk önce bu. İkinci de bu pop albümü Eller Havaya albümünü de biz gerçekten eğlenerek yaptık. Yani biraz makara modunda yaptık. Ama her dinleyen yani bu şarkılar tutar dedi.
Çünkü dediğin gibi aslında sistem böyle işliyor şimdi.
<laughs> Evet, sistem bu tabii. Ben şimdi bana bir parça getir, ben o parçayı eviririm çeviririm. Matematiktir bu iş aslında. Mevsimini belirlerim, ne zaman girelim, ne zaman çıkalım. Senin parçanı tuttururum. Bunu kendime yapmam bir türlü. Yapmadım. Hayatım boyunca kendi albümlerime yapmadım bunu. Bu planlamayı, başkasına yaptığım bu projelendirmeyi. Çünkü biz production'ını da yaparız. Yani albüm bitti hadi git sen işine falan demeyiz. Her alanında evet artık ayaklarının üstünde basıyorsun projenle beraber. Bize ihtiyacın yok noktasına kadar yanındayız biz.
Projeyi yaptığımız kişilerin. Production'ını da yaparım, konserini de yaparım. Yani telefonlarını açarım, müzisyenlere ayarlarım, toplantılarını yaparım, çalışmalarını yaptırırım. Bunlar hep böyle meccani. Hani derler ya meccani.
Gönüllü.
Gönülden yani. Bunu kendime yapmadım. Bu albümde de yapmayacağım. Pop albümünde ama dediğim gibi dinleyenler gerçekten bir heyecan verdi bize. Arkadaşlar abi dedi bu hiç böyle iğrenç olmadı. Yani iğrenç yapmaya çalıştınız ama başaramadınız yani gene. Ya başarısız olduğunuz iğrenç yapmada tutacak bu şarkılar dediler bize.
Çıkar. Evet.
Öyle çok şaşırdık biz de çok yani.
İyice merak ettik. Şimdi albüm çıksa da gönül rahatlığıyla tekrar seni çağırsak.
Çok şaşıracaksın sen. Sen çok şaşıracaksın. Yani bizi takip edenler sağ olsunlar, dinleyenler de, tarzımı bilenler benim gerçek tarzımı da çok şaşıracaklar.
Beklenmeyen bir şey.
Çok şaşıracaklar yani. Dedim ya fantazi pop ya. Kemanlar, utlar, kanunlar, darbukalar falan. Mod budur yani. Mod bu. Ha, zevk alarak söylemeyi bekliyorum. Yani ben itmeyi sevmem fazla. İçimden gelmediğimi okumam mesela. Projelerden dolayı bir türlü giremedik. Yapamadık, başaramadık. Kendi projemizi bitiremedik. İnşallah bitirip ikisini birden Allah'ın izniyle çıkarırız.
İnşallah biz de tekrar seni çağırdığımızda gönül rahatlığıyla albümleri konuşuruz. Burada bahsederiz.
İnşallah. Gönülden söylerim sana. Konuştuğumuzda telefonda da söylerim sana.
Hı hı.
Bahsettiğim 3-5 kişiden birisin yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Meraklı olarak. Mesela o 5-6 kişiyi, onlar da çok değerlidir. Her şeyimizi bilirler, şaşırırım mesela. Derim vay be ben bunları unuttuydum. Sen de öyle bir insansın. Çok tebrik ederim seni. Başarılarının devamını dilerim. Sizin gibi insanların çoğalmasını dilerim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani bu yıllara geldik, hala da bu dilekleri taşıyoruz. Umarım sizler gibi değerli insanlar artar. İmkanlarınız da artar. Daha da büyür.
Ben de başarılarının devamını dilerim. Umarım o albümlerini piyasaya sürersin. Kendine de zaman ayırırsın. Kendin için de bir şeyler yaparsın.
İnşallah. Müsaade ederseniz bizi izleyenlere birkaç şey söyleyeyim ufak.
Tabii ki.
Bu halimden ötürü sizden özür dilerim ilk önce. 3 gündür yoğun çalıştığım için hiç uyumadım. Eğer bir kusurumuz olduysa da affola. Çok teşekkür ederim. Sağ olun izlediğiniz için.